Life Style nedir?
Hani böyle modomot çevirdiğimiz zaman yaşam tarzı, fotoğrafçılığa iş geldiği zaman konunun içerisinde bir modelin yer aldığı bir yaşam tarzını, bir imajı anlatan fotoğrafları deniyor. Modelin belki bir parçası bir kahve içerken atıyorum çekilecek bir fotoğraf yaşam tarzını temsil ediyorsa modelin tamamını kullanmadan da modelli imaj çekimi fotoğrafları oluşturmak mümkün. Bunda da ben yine böyle birazcık Türkçe'ye çekmek için yaşam tarzı fotoğrafları, imaj fotoğrafı, modelli imaj çekimi kullanmayı açıkçası tercih ediyorum. Bir de lifestyle, still life birazcık böyle sesteş olduğu için, Türkçe kökenli olmadıkları için birbirine karıştırılabiliyor. Lifestyle dediğimiz şey nihayetinde bir yaşam tarzını temsil edecek modelli çekimlere verilen bir çekim tarzı.